Merhaba sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı Alanya'da kaldığı yerden devam ediyor. Yanımda Hakan Bey var. Kendileri bu bölgede kafe alanında faaliyet gösteriyorlar. Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk.
Öncelikle siz biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de. Hakan Boyacı, bin dokuz yüz doksan iki İzmir Konak doğumluyum. Ailem İzmir'de yaşıyor, ben Alanya'da yaşıyorum. Üç kardeşim var. Bu şekilde.
Kaç yıldır bu sektördesiniz Hakan Bey?
Üç senedir bu sektörde çalışıyorum.
Ee, peki burayı açmaya nasıl karar verdiniz ve burası kaç yıldır faaliyet gösteriyor?
Bir senedir faaliyetteyiz. Burayı açma hikayemiz de başka bir kafede otururken arkadaşımın bana getirdiği bir teklifle çok ani oluşan bir durumdu. Bizim de öyle bir planımız yoktu ama denemeye karar verdik ve çok da mutluyuz bu konudan.
Peki buradaki ürün ve ürün gruplarınızdan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de e, genellikle ağırlıklı olarak kahve satıyoruz, kahve yapıyoruz. Onun dışında e, yine standart şekilde milkshake, smoothie, frozen, yani bir kahvede, bir kafede olması gereken ne varsa bunların hepsini sağlıyoruz.
Hakan Bey, buranın konsepti ve aurası çok farklı. Burayı tasarlarken nereden esinlendiğinizi öğrenebilir miyiz?
Tabii ki de e, farklı meslek dallarından arkadaşlarımla buluştum, bir araya geldim. Dövmeci, tasarımcı, mimar arkadaşlarımla. Onlarla beraber e, herhangi bir şekilde dış çalışma olmadan kendimiz, kendi hayal ürünümüzle, kendi becerilerimizle, kendi e, istediklerimizle ve kişiliğimize, karakterimize uygun, insanların beğenebileceği tarzda şeyler yaratmaya çalıştık. Dediğim gibi hem biraz klasikleşmeye çalıştık hem de biraz street style dediğimiz sokak sanatına da yönelmeye çalıştık. Ki her kesim istediği her bölgede ayrı e, güzel şeyle karşılaşsın. Sonuçta herkesin ayrı bir e, beğenisi vesairesi var. O yüzden herkese hitap etmek için her şey, her daldan ilerledik.
Sizi diğerlerinden ayıran farkınız, size bu konsepti yap- e, yaptıran farkınız nedir? Neden sizi tercih etsinler?
Neden bizi tercih etsinler? E, çünkü biz birazcık daha kahve sektöründe daha eğlenceli şeyler yapmak istedik. Müzik tarzımız, e, sonra konseptimiz, uyguladığımız şeyler. Hem biraz klasik hem biraz sokak stili diyelim.
İkisini bir araya getirdiniz.
Kesinlikle.
E, kamera arkasında bir tane içecekten bahsettiniz. Sadece sizin yaptığınız ve buraya özel.
Evet. E, tabii ki de e, Green Haze dediğimiz isim verdiğimiz bir içeceğimiz var.
Bundan biraz bahsedebilir misiniz?
Birazcık ekşili, birazcık da tatlı olan bir içecek. Rengi yeşil olduğu için böyle bir isim vermeye karar verdik. E, denedik ve çok beğenildi, çok sevildi. Bu şekilde de devam ettik bununla ilgili.
Peki müşteri memnuniyetleriniz nasıl?
Geri dönüş olarak genelde genç kesime hitap eden bir yer olduğumuz için e, samimiyetimiz olsun, gülüşümüz olsun, bir de kendimiz de genç insanlar olduğumuz için Ee, onlara çok daha samimi yaklaşıp e, çaldığımız müziklerimiz olsun, dediğim gibi yaptığımız kahveler olsun, her yaptığımız kahveden sonra müşteriye geri dönüş olarak e, beğenip beğenmediği, beğenmediğini soruyoruz. Eksiğimiz fazlamız var mı onu öğrenmeye çalışıyoruz. Hatta kişiye özel kahve yapmaya çalışıyoruz. Hani özel müşteriler yaratmaya çalışıyoruz. Bir siparişi vermek yerine benim kahvemden dedikleri zaman biz daha çok mutlu oluyoruz şahsen.
Bu çok farklı bir konsept.
Bizim için evet, birazcık daha kişisel e, dene, denemeye çalıştık bunu. Çünkü dediğim gibi herkesin damak tadı çok başka. Herkesin beğenisi çok başka. Kimine ağır gelen kimine hafif gelebiliyor. Biz de bu şekilde farklı şeyler üretmek yerine kişiye özel kahve yapmayı denedik. Bu şekilde daha çok mutlu olduğunu gördük misafirlerimizin, müşterilerimizin. Bence böyle çok çok daha mutlular.
Aperatif yiyecekleriniz var. Gıda alanında biliyorsunuz en çok merak edilen hijyen. Bunun için aldığınız önlemlerden bahsedebilir misiniz?
Ee, bir sabah bir de akşam olmak üzere her gün mekanımızı kendimiz bilinçli olarak kendimiz görerek temizlemeyi tercih ediyoruz. Ee, çünkü hijyen bu konuda gıda olduğu için mesela hani sizin dediğiniz gibi çok önemli bizim için. Sürekli temizlik olayımız sürekli var mekanımızda. Bu konuda evet bu kadar.
Ee, peki buranın çalışma saatleri nedir? Yani kişiler size hangi saat diliminde ulaşabilir?
<laughs> Sabah ondan itibaren gece on ikiye kadar faaliyetteyiz. Bu aralıklarda hizmet veriyoruz.
Ee, peki size nasıl ulaşım sağlayabiliyorlar?
Ee, Google üzerinden ve ekstradan da Instagram üzerinden, yani sosyal medya üzerinden D M yoluyla veya konum veya cep telefonumuz zaten internet sitelerinde var. Oradan ulaşıp rezervasyon olayları olsun, doğum günleri olsun, herhangi bir aktivite olsun, oradan ulaşıp misafirlerimize onların istedikleri ilgiyi gösterip istedikleri şeyi sağlıyoruz.
Yani kafe dışında aslında organizasyon da yapıyorsunuz burada.
Tabii ki de, tabii ki de.
Ee, peki bu organizasyonlarınızı ve buranın farklı konseptini paylaştığınız bir Instagram adresiniz var mı?
Tabii ki de e, the nokta haize diye adlandırdığımız bir sosyal medya hesabımız var. Oradan misafirlerimiz tüm mekanla ilgili görselleri, gıdaları izleyebilirler, görebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz Hakan Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyenler, bizler çok keyifli bir röportajın sonuna geldik. Bu keyifli röportaj için Hakan Bey'e ve kadrosuna çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Alanya durağında görüşmek dileğiyle.
Kestim.